Merhaba. Bu videoda panik atak sorunu yaşayanlara on tavsiyede bulunacağım. Birincisi, panik atağın bedende var olan koruyucu sistemin bilinçli ya da bilinç dışı bir tetikleyici ile harekete geçmesi olduğunu bilin. Panik atak bir zihin durumudur. Kalp krizi veya felç geçirme, aklını kaybetme, delirme değildir. Kalbin hızlı çarpması kalbin sağlıklı olduğunu gösteren bir durumdur. Kalp krizi ise kalbin hızlı çarpması değil, aksine kalbin durması demektir. Bu kavramları iyi bilmek duruma karşı panik ve stres düzeyinizi azaltacaktır. Panik ataktan dolayı ölen hiçbir vaka olmadığını da bilmeniz gereken bir bilgidir. İkincisi, yalnız olmadığınızı bilmelisiniz. Kendinizi durumunuzdan dolayı anlaşılmayan, önemsenmeyen bir kişi olarak görmemelisiniz. Karşınızdaki kişiler sizin yaşadığınız durumu tam olarak anlayamayabilirler. Fakat anlamaya çalışıp her zaman destekçiniz olmaya çalışacaklardır. Bu durumda kendinizi insanlardan soyutlamayın. Aksine sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla sık sık görüşün. İçe kapandığınızda kendinizi yalıtılmış ve yalnız hissedeceğiniz için kendinizi kötü hissedebilirsiniz. Sosyal destek panik atak hastalığında oldukça önemli bir yere sahiptir. Üçüncüsü ise damdan düşenin halini damdan düşen anlar. Atasözü panik atak için de geçerlidir. Panik atak geçiren diğer kişileri bulun, atlatmış olanlarla bunu nasıl başardığını konuşun. Mücadele edenlerle nasıl mücadele ettiklerini konuşun. Hatta yaşadığınız yerde panik atak dostluk grubu oluşturabilirsiniz. Belli zamanlarda bir araya gelerek sıkıntılarınızı paylaşabilir, birbirinize ilham kaynağı olabilirsiniz. Dördüncüsü ise panik atak yaşayanlarda en fazla karşılaşılan kaçınma davranışı sıkça sergilenmektedir. Panik atak yaşayacakları yer veya durumlardan özellikle kaçtıklarında panik atak ateşini söndürmek yerine o ateşi daha da büyütmektedirler. Aslında aksine korkularınızdan kaçtıkça o korkular sizi kovalayacaktır. Bu yüzden durup korkularınızla yüzleşmelisiniz. Yüzleşilen korkular size şunu gösterecek. Aslında korktuğum kadar değilmiş. Beşincisi, atak anında gözlerinizi kapatmak yerine belli bir yere odaklanabilir. Çevrenizdeki nesnelerin ayrıntılarına odaklanarak dikkatinizi başka yöne çevirebilirsiniz. Böylece dikkatiniz kendinizden dış çevreye kayacak ve atakla daha kolay baş edebilecek seviyeye geleceksiniz.
Altıncısı, nefes egzersizlerini öğrenin. Panik atak başlangıcında nefesinize odaklandığınızda hızlı hızlı veya kesik kesik nefes aldığınızı göreceksiniz. Bu durumda ise fizyolojik anlamda dengenizin bozulduğuna şahit olacaksınız. Panik atak yaşadığınız anda sakin bir şekilde nefes alışverişinize dikkatinizi vererek sakin, yavaş ve derinden bekleyerek nefes alışverişi yaptığınızda ataklarınızın hızlıca azalıp yok olduğunu görecek ve kontrol bende düşüncesi gelişecektir. Bu düşünce ise size bu hastalığı yenme konusunda en önemli şey olan özgüven duygusu kazandıracaktır. Yedincisi, sağlam kafa sağlam vücutta bulunur sözü tıp dünyasında da oldukça geçerlidir. Ruhsal anlamda sağlıklı olabilmek için düzenli egzersiz ve spora zaman ayırmalısınız. Hareket eden vücutta mutluluk hormonu artar, stres hormonu ise azalır. Panik atağın anksiyete yani kaygı, stres bozukluğu grubunda bir hastalık olduğunu düşündüğümüzde düzenli spor yapmak oldukça mantıklıdır. Sekizincisi ise yeterli ve düzenli bir uyku düzeniniz mutlaka olsun. Sadece gecenin belli saatlerinde salgılanan belli hormonlar stres ve kaygınızı kontrol altına almanızı sağlar. Vücudunuzun dinlenmiş, sakin ve dinç olması psikolojik sağlığınızı da olumlu olarak etkileyecektir. Dokuzuncusu, beslenme düzeninize dikkat edin. Aşırı yağlı yiyecekler yerine hafif yiyecekleri tercih edin. Çok kafein tüketmekten kaçının. Alkol, sigara tüketiminizi kontrol altına alın. Akşam belli saatlerden sonra yemek yemekten ve kafein almaktan kaçının. Rahat bir uyku için papatya, melisa çayı gibi çaylar içebilirsiniz. Onuncusu, geçmişte yaşıyorsanız depresyondasınız. Gelecekte yaşıyorsanız kaygılısınız. Şimdi yaşıyorsanız mutlusunuz demektir. Ana odaklanmaya çalışın. Elinizdeki güzelliklere, olumlu şeylere bakın. Hatta bunların listesini oluşturun. Kendiniz için bir şeyler yapın. Sizi nelerin mutlu edeceğini düşünün ve bir planlama yaparak harekete geçin. Bunun için küçük hedefler belirleyebilirsiniz ve yaptıkça kendinizi daha iyi hissedebilirsiniz. Elinizdeki tek sermayenin şimdi olduğunu unutmayın.